Merhaba arkadaşlar, Test Pro kanalına hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi aracımız yoğun bir şekilde buzlanma yapmış hava durumundan dolayı. Şimdi buna arkadaşlar ön cam rezistansıyla bakalım ne kadar sürede arabamız açacak. Arka camda keza bu şekilde. Şimdi ısıtma sistemini şu şekilde açalım. Ön cam rezistansını açtım. otuzuncu saniyede yaklaşık olarak biraz da yardımcı olmak adına bana da açayım. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir buçuk dakika sonra, belki sıcaklığı artırsam daha hızlı olacaktı. Altlarda açılmaya başladı. Bu arada hava sıcaklığı da eksi altı derece. Videoyu burada bitiriyorum. Yaklaşık on on beş saniye sonra muhtemelen bitecek. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olursanız memnun olurum.